Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdürü, canlı yayın konuğum. Merhaba, yayına hoş geldiniz.
Hoş buldum Sema Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ee, küresel açıdan baktığınızda risk iştahındaki bu dalgalanmayı nasıl okuyorsunuz?
Burada son dönemde özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın Aralık toplantısına ilişkin faiz indirimi senaryosunun masadan kalkması olarak okumak gerekiyor. Özellikle daha önce hatırlarsak C M I Fed Watch'taki tahminlere göre yüzde doksan oranında faiz indirimi ihtimali ana senaryoydu. Ama Fed Başkanı Powell'ın Aralık e, toplantısı faiz indirimi kesin değil mesajıyla başlayan ve özellikle bu süreçte de etkisini net bir şekilde hissettiren konu başlığı ister istemez şu anda yüzde elli eşik bölgesinin altına sarkmasına olanak tanıdı. Yani Fed'in şu anda Aralık toplantısında faiz indirimini piyasa oyuncuları beklemiyor. Dolayısıyla piyasalardaki aslında türbülansın arka planında bu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii e, yine e, küresel Amerikan borsa endekslerine baktığımız zaman da düzeltme beklentilerinin ağırlık kazandığı, şirket çarpanlarının özellikle çok yüksek olması değerlemeler anlamında burada yeni bir e, beklenti oluşturduğu, e, bazı şirketlere ilişkin put opsiyonların gündemi oldukça meşgul ettiği bir dönemden geçiyoruz gibi e, teorik, taktiksel anlamda bazı düzeltme eğilimlerinin de oluştuğunu inceledik. Tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareket, dolar endeksinde kısmi bir e, pozitif ivmelenme, dolayısıyla emtialarda bir miktar baskı görünme, S and P beş yüz benchmark gösterge e, zirve seviyesinden kabaca yüzde dörtlük bir e, tepki hareketi düzeltme senaryosunu gündemine taşıdı. Tabii bu hafta Amerika'dan Nvidia'nın e, muhteşem yedilinin göz bebeği diyebileceğimiz şirketin finansallarını izleyeceğiz. Tabii hükümet açıldı Amerika'da. Açıklanmayan istihdam verilerine bakacağız. Orada Fed'e ilişkin atıfta bulunacağız. Faiz indirimi gerekliliği var mı yok mu şeklinde. Tabii Fed üyeleri şu anda da e, ayrışma içerisinde. Bu yüzden de hareketli bir hafta bizi bekliyor. E, burada düzeltme eğilimleri ne kadar istekli olacak soruların cevapları için dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız.
E, Fed biraz da istihdam verisinde işsizlik oranı olmayacağı için Fed biraz da e, gri bir alanda e, faiz kararına doğru gidiyor Aralık ayı için. E, ne dersiniz e, böyle bir ortamda ve hükümet de kırk üç günlük bir kapanmanın ardından yeni açılmışken Fed nasıl bir karar verir?
İşsizlik oranının açıklanmıyor olması aslında sizin de belirttiğiniz gibi ortada bir gri alan oluşturuyor. Çünkü daha önce Dallas Fed'in de yapmış olduğu açıklamalarda, araştırmalarında özellikle işsizlik oranının sabit kalabilmesi için otuz binlik istihdam artışının yeterli olduğunu ama biz bundan sonraki süreçte işsizliğe daha fazla odaklanmamız gerektiğini savunmuştu. Nitekim şimdi istihdam verilerini göreceğiz. Tarım dışı özelinde piyasa tabii buna nasıl bir reaksiyon verecek gerçekten çok önemli olacaktır. Yani kabaca elli altmış bin arasında bir beklenti var ama orada ölçümlenme ve bunun neticesinde piyasanın yankısı çok önemli olacak. Eğer gerçekten orada ciddi bir negatif sonuç görecek olursak tabii ki burada Fed'e ilişkin faiz indirimi senaryosu ön plana çıkabilir. Bunun arka planında aslında şu da var. Fed üyelerinde ayrışma, özellikle istihdam verilerine daha fazla fokuslanma var. Neden? Çünkü enflasyonda halihazırda şu andaki seviye marjı yeni agresif yukarı yönlü oluşmasına engel teşkil ediyor. Tarihsel olarak da baktığımız zaman da aslında buralardan tekrardan bir geri çekilme senaryosu ön planda. Tabii ki arzu ettikleri o yüzde iki hedefine ulaşmak ne kadar mantıklı ya da makul, bu tartışılacak bir konu. Hatta yüzde iki ile yüzde üç arasındaki bir enflasyona daha makul mantık çerçevesinde yaklaşıp istihdama daha fazla fokuslanabilecek bir politikayı Fed, Fed'in ağzından duymak bence çok daha e, faydalı olacaktır ama şu anda istihdam dinamikleri çok daha fazla ön plana çıkıyor. Bu enflasyondaki bu e, sabit marj e, senaryosundan dolayı. Tabii burada şuna da dikkat etmek lazım. Şimdi biz istihdamı konuşuyoruz ama yapay zekanın e, geldiği nokta ve gelecek dominanttaki etkilerine de baktığımız zaman da ister istemez istihdam tarafında farklılaşmanın olabileceğini de göz ardı etmemek lazım. Yani burada e, istihdam kaybı var deniyor ama e, ya da kaybı devam edecek senaryosu ön planda olabilecek ama burada önemli olan şirketlerin verimliliği nasıl olacak? Buna da bakmak gerekiyor. E, bu açıdan da gelecek dönem gerçekten önem arz edecek istihdam piyasasının şekillenmesi açısından. Ama şu an için baktığımız zaman da istihdam verileriyle birlikte Fed tekrardan faiz indirimi alanına geçecek mi piyasa katılımcılarının tahminlerinde, bunu dikkatli bir şekilde inceliyor olacağız.
Fed içindeki görüş ayrılıkları da e, çok dikkat çekici. Özellikle Trump'ın atadığı, e, senatodan onay alarak e, atanan aday e, Stephen Miran'ın açıklamaları çok öne çıkıyor ve en sonda Fed Başkan Yardımcısı Jefferson'dan bir açıklama geldi. Enflasyon tarafında sorun yok dedi ama istihdam tarafı kritik dedi. Biraz e, güvercin mesaja da yaklaştı gibi e, bir algı var. E, ne dersiniz?
Kesinlikle piyasalar bu denli görüşlere sıcak bakıyor. Halihazırda Fed'in şu anda faiz indirimi denklemine girmesi için bahaneler aranırken bu tarz gelişmeler popülaritesini koruyor. Nitekim biraz önce de vurguladığım gibi enflasyondaki reaksiyon bundan sonraki süreçte daha makul, daha kaldırılabilir olabilir. Ama istihdam tarafındaki soru işaretleri ister istemez o bölümü daha fazla fokuslanılmasına olanak tanıyacaktır. E, tabii Miran, e, Trump'ın oraya atadığı bir üye ve çok agresif bir indirim beklentisine sahip. O bölüm tabii ki popülaritesi biraz daha siyasi arka plan oluştuğu için o tabii ki ayrışabiliyor. Ama diğer üyelerin de özellikle istihdam tarafındaki e, mesajları bu anlamda o bölüme çok daha fazla fokuslanmamıza olanak tanıyor. Tabii ki ama biz burada şunu da söylemekte fayda görüyorum. E, verinin sonucuyla piyasanın vereceği reaksiyon ile Fed'in bu noktada alacağı aksiyonu aynı kefede e, koymamak gerekiyor. Hatırlarsak geçmişte de çok yakın zamanda e, istihdam verilerinin güvenilirliğiyle birlikte başkanın e, istifası ve o bölümde yaşanılacak revizyonlar, hatta şirketlerin anketlere ilişkin katılımların gecikmesinden kaynaklı kurumun da sağlıklı bir istatistik e, yaratamadığı senaryoları ön plana çıkmıştı. Şimdi tabii ki hükümet kapandı, şimdi açıldı, tek bir enfla-, e, istihdam verilerini görüyor olacağız. İşsizlik eksikliğinde bir veri setine görüyor olacağız. Bu yüzden de piyasanın nasıl bir agresif reaksiyon vereceği tartışma konusu olabilir. Belirsizlik var. E, bu bölümde o zaman diliminde biraz daha e, işlemcilerin dikkatli olması gerekiyor. Ama gerçekten burada tabelada istihdam rakamlarında bozulma görecek olursak, hele hele negatif bir reaksiyon görecek olursak tabii ki Fed'e ilişkin beklentiler, yani piyasa oyuncularının faiz indirimine ilişkin düşünceleri ön plana çıkacaktır. Ama burada şunu da vurgulamakta fayda var. Fed'in e, Aralık toplantısına kadar biz bu veriyi göreceğiz ama aralığın başında da yine işsizlik oranı dahil o veri setini de görüyor olacağız. Dolayısıyla bir bütün halde incelemekte fayda görüyorum. Oyuncu tarafı farklı, makro gösterge birazcık daha farklı şekilde değerlendirmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Şimdi bu noktadan Euro bölgesine geçelim. Hafta boyunca Euro bölgesinde enflasyon verilerini de takip ediyor olacağız. E, piyasalarında da bir satış baskısı olduğunu e, görüyoruz. E, nasıl değerlendirirsiniz Avrupa borsalarındaki son tabloyu?
Tabii yıl genelinde Avrupa borsaları diğer borsalardan önemli oranda ayrıştı. Tabii Asya'da bazı endeksler çok iyi performanslar verdi ama Avrupa'nın genelinde iyimser bir bakış açısı ön plandaydı. Çünkü Avrupa Merkez Bankası enflasyondaki risklerin düştüğü ve normalize olduğu bir dönemde büyümeye daha fazla önceliklendirerek faiz indirimi senaryolarını önemli bir aşamaya getirmişti. Bugün baktığımız zaman yüzde iki enflasyon, yüzde iki on beş refinansman faizi ya da yüzde iki mevduat faizi var. Dolayısıyla enflasyonun gelecek dönemde de çok fazla soru işareti oluşturmayacağı bir denklem var. E, bu da ister istemez burada birazcık daha büyüme dinamiklerini dikkatle takip etmemiz gereken bir süreci oluşturuyor. Tabii son dönemde baktığımız zaman özellikle P M I verilerinde, hizmetlerde zaten sektöründe iyi bir görüntü var genel anlamda ama imalat sektörüne ilişkin e, belli kıpırdamalar, belli iyimserlikler gözüküyor. Hala tabii Euro bölgesi elli eşik bölgesi sınırında, Almanya keza ellinin bir tık altında, hemen eşik bölgeye çok yakın. Yani büyüme dinamiklerinde henüz arzu edilen sinyal yok ama geçmişten o dip algısıyla toparlanması kıymetli. Bu açıdan da gelecek dönem büyüme dinamiklerine de o anlamda bakacağız. İşte e, Amerikan borsalarında olduğu gibi Avrupa borsalarında da şu an birazcık daha trend içerisinde bir düzeltme eğilimi söz konusu. İşte bu düzeltme eğilimi ne kadar agresif olacak? Bir, Avrupa borsalarının kendi iç dinamiklerindeki gelişmelere bakacağız. Diğer yandan da A B D borsalarındaki düzeltme eğilimi ne kadar e, agresifleşecek, buna bakmak lazım. Yani mesela şu anda teorik olarak Amerikan borsalarında analistler işte global tarafta yüzde onluk bir düzeltme bekliyor. Tabii o fiyat anlamına geldiği bölge yüzde onluk marjı kapsadığında inanılmaz bir trend alanı fırsatı oluşturacak. Yani herkes tabii ki trendin dibinden pozisyonlanmak ve yukarı yönlü ralliye katılmak ister. Ama ne kadar o bölüm marj daralacak, buna bakmak lazım. Küresel tarafta da tabii Amerika'nın önderliğinde Avrupa'da buna sıçrayacak mı? Buna bakış açısı olarak e, dikkatle takip edilmelidir. Ama şu anda benim gördüğüm DAX tarafında yirmi üç bin iki yüz altmış, yüzde kabaca bir buçukluk, bir buçuğa yakın bir negatif performans var. Ama gün içerisinde ya da genel anlamda bu reaksiyonlar işin e, düzeltme boyutu olduğunu söylemekte fayda görüyorum.
Şimdi e, dışarıdan, küreselden içeriye e, dönelim. Fitch Ratings Türk bankalarının notunu yükseltti. Nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl bir e, etkisi olur piyasalara?
Tabii dün özellikle bankacılık tarafında e, Halkbank'ın birazcık daha ayrıştığını gördük ama onun dışında bugüne baktığımız zaman da işte belli banka, kamu bankaları tarafında da yine iyimser taraf söz konusu. Burada tabii ki kredi derecelendirme kuruluşlarının bu tür zamanlarda şirketler üzerinde e, vermiş olduğu mesajlar ve not görünümüne ilişkin değişimler önem arz ediyor. Özellikle hikaye bulamadığımız, hikaye yaratamadığımız ve belli bir bölgede patinaj görevi gören e, endeks ve sektörler bu tür zamanlarda psikolojik olarak biraz daha iyimser reaksiyon verebilir. Keza bugün baktığımız zaman da bankanın yüzde sıfır nokta seksenlik pozitif bir performans sergilediğini görüyoruz. Benim burada notlarımda şu anki bankanın on dört bin beş yüzlerde olduğunu görüyoruz. Yani zaten gösterge olarak da çok kritik bir yerde. Baktığım zaman yüz ve iki yüz günlük ortalamalar on dört bin beş yüz on dört bin sekiz yüz bölgesinden geçiyor. Yani bankacılık endeksinin şu anda bulunduğu seviye teknik anlamda da çok kritik ve bankacılık tarafına gelebilecek her iyimser gelişme bu bölgeyi bir dip çabası oluşturabilmek açısından önemli. Aksi takdirde gelecek gelişmeler destekleyici olmazsa burada banka tarafında bir miktar moral bozukluğu olabilir. Bu yüzden de dünkü ben e, Fitch'in e, kamu banka önderliğinde not tarafındaki değişimi bu açıdan psikolojik olarak önemli e, bulmaktayım. Eğer biz bu haftada on dört bin beş yüz üzerinde bankacılığı kapatabilecek forma erişebilirsek o zaman iyimser bir senaryoyu konuşabiliriz. Ama bu haftanın geneli itibariyle hareket marjını dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun da Türkiye'nin büyüme görünümüne ilişkin önemli bir raporu var. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı için üç virgül dört, iki bin yirmi yedi için de yüzde dört oranında büyüme öngördü. O raporu nasıl değerlendirirsiniz? Satır aralarında siz neler okursunuz o raporun?
Tabii Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu kompozisyon çok önemli ve özellikle ticaret hacmi anlamında ürünlerini, yani daha doğrusu ticaret hanesini genişletebilen bir perspektife sahip. Çünkü biliyorsunuz ihracatta en önemli kalem Avrupa. Şimdi biz e, ihracat tarafında da e, rekor kıran bir süreç yaşamaktayız ve ticaret hacmimizi genişletmeye çalışıyoruz. Dünyanın içinde bulunmuş olduğu bu denklem içerisinde pastadan daha fazla pay alma çabası ve ilişkileri daha iyi noktaya taşıma gayreti içerisindeyiz. Tabii bir diğer yandan da makroekonomik konjonktürler gereği e, para politikası ve maliye politikasıyla süreci bir denge politikası haline getirmeye çalışıyoruz. Şimdi yıla yüzde kırk iki enflasyonlarla başlattığımız bir dönemden geçiyoruz. Onun öncesinde de biliyorsunuz ki yetmiş beşlerden gelen bir denklem var. Yani enflasyonun etkisinin kendisini yavaş yavaş azalttığı bir ortamda yeni dinamiklerde biraz daha büyüme kompozisyonuna daha fazla fokuslanabileceğimiz bir dönem. Tabii burada enflasyonun bundan sonraki seyri, Merkez Bankamızın para politikası dizaynı ister istemez büyüme dinamiklerinde de nasıl bir bakış açısı oluşturabilmemiz açısından önemli. Burada özellikle şunu da vurgulamakta fayda var. Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkenin e, Yıllık büyüme rakamının yüzde üç buçuk dört gibi rakamlar aslında kendi performansının altında. Bu da e, mevcut makro konjonktürde önceliklendirmelerin ne kadar önemli olduğunu, enflasyona uyumlu bir politikanın e, devamlılığını sağlayabilmek açısından önem arz ediyor. Bu yüzden de hem yerelde hem de e, globalde özellikle Türkiye'ye ilişkin büyüme beklentileri birazcık daha sınırlı kalabiliyor. Ama biz belirli eşik bölgelerini aştığımız zaman, yani enflasyona gerçekten e, iyi bir noktaya gelebileceğimiz o dönem sonrasında işler daha da büyüme tarafında iyimserlik kazanacaktır. İşte bu noktada hem bu denge politikasını yürütürken bir de diğer yandan Türkiye'nin diğer ülkelerle olan ilişkilerini daha iyi noktaya taşıyabilmesi, pastadaki payını arttırabilmesi, ticari ilişkilerdeki o denklemi üst noktaya taşıyabilmesi önem arz edecektir. Büyüme rakamlarını da bu anlamda yukarı yönlü çekebilme tarafını e, oluşturacaktır. Tabii ki bu bir denklem, çok kolay bir denklem değil. E, bizim burada söylemlerimiz e, teorik anlamda yeterli gelmeyecektir. Bu açıdan da bu e, dönüşümün e, çok daha iyi bir noktaya çıkabilmesi açısından da e, buradaki politikaları dengeli bir şekilde devam ettirmek önem arz ediyor. Kurumların da buna ilişkin e, tahminleri de belli çerçevede paralellik arz etmektedir.
Şimdi de şu noktadan devam etmek isterim. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın açıklamaları önemli. E, kur korumalı mevduat büyük ölçüde yıl sonu kapanacak dedi ve e, yüz kırk milyar dolardan iki milyar doların altına indiğini söyledi. Ayrıca rezervlerde de güçlü bir toparlanma var ifadesini kullandı. Sıkı para politikası da kararlılıkla sürüyor dedi. Merkez Bankası Başkanı'nın bu açıklamalarını nasıl yorumlarsınız?
Tabii kur korumalı mevduat geçmiş dönem için oldukça dikkat çeken bir konu başlığıydı. O zaman yapılması gereken bir konuydu. Ama ondan sonra Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımlar T L'ye olan güven, reel anlamda da T L'nin güçlü pozisyonlanmalarını sürdürüyor olması önem arz etti. Ve burada özellikle dövize kaçış tarzındaki senaryoların e, gündemi artık meşgul etmediği bir ortam oluştu. Bu açıdan da mev-, e, kur korumalı mevduattan çıkışlar, bunun devamlı sağlanmaması ve e, tasarruf sahiplerinin dövize kaçması gibi senaryoların olmadığı bir süreçten geçiyoruz. Bu sevindirici. İlaveten Mart'taki siyasi dönemde yaşananlar sonrasında Merkez Bankamızın rezervlerini güçlendirici adımlar atması, gelecekteki olası şokları çok daha kolay bir şekilde yönetebilmesi açısından da kredibilitesini arttırıyor. Bu da e, denklemi e, kendi lehine çevirecek şekildeki dinamizmi oluşturmasına olanak tanıyor. Tabii ki arzu ettiğimiz gibi enflasyondaki rakamlara ulaşabilmiş değiliz. Hala üzerinde konuşulması, çözülmesi gereken topyekün, yani sadece para politikası değil, maliye ve para politikası eş koordinasyonlu bir şekilde devam edecek ve sürecin de çok daha iyi noktaya taşınabilmesi için hala büyümeden belli oranda fedakarlık yapılacak bir kompozisyonun süreci bir denklem içerisindeyiz. Bu açıdan da Merkez Bankası elindeki imkanları optimal bir şekilde kullanmaya devam etmeye çalışacaktır. Tabii önümüzdeki enflasyon rakamları, bundan sonraki rakamların devamlılığı yine kendi politikasındaki marjları değerlendirmesine olanak tanıyacaktır.
Evet.
Sıkı para politikası teması da bundan dolayıdır.
G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR. Yayına katkılarınız çok kıymetli. Çok teşekkürler. Kolaylıklar.
Ben teşekkür ederim.